Evet, bugün sizlere tavuklu bamya yemeği yapacağım. Tavuklu bamya yemeği için yarım kilo bamyam var. Ee, bamyayı ben şu büyüklükte aldım. Ee, önceden küçük alıyordum. Şöyle doğradım. Siz dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ee, bamyanın şu içindeki tohumlarının diz ağrılarına iyi geldiği için artık böyle almaya karar verdim. Eklem yerlerindeki sıvılara çok iyi geldiğini duymuştum. Ama siz istediğiniz büyüklükte alabilirsiniz. üç tane domatesim var. Biraz tavuk göğsüyle tavuğun butu vardı. Onları küp şeklinde doğradım. Soğanım var. Sıvı yağ pişirmek için salçamız, tuzumuz ve yarım limonumuz var. Dilerseniz hemen yapmaya geçelim. Yağımızı ekliyoruz. Altını açalım. Soğanımı da ekliyorum. Soğanlar biraz piştikten sonra üzerine tavukları ekleyeceğim. Bunlar biraz piştikten sonra salçasını, soğanını. Bamyaları ben e, bütün yıkadım doğramadan önce. Bamya tüylü, tüylü olduğu için içerisine çok toz kaçtığı için tozlu oluyor. üç sefer falan yıkadım. Doğramadan önce yıkadım. Sonra kestim. İçine toz kaçmasın diye. Evet, soğanlarımız pembeleşti. Tavuklarımız da suyunu çekti. Şimdi salçasını ilave edeceğiz. Salçasını kızartacağız. Siz dilerseniz kıymalı da yapabilirsiniz. Sade zeytinyağlı da olur. Ben tavuklu yapmayı tercih ettim. Tavukla sebze birleştiği zaman tam bir vitamin patlaması olacak. Evet, şimdi domateslerini de ekliyorum.
Domatesleri eriyene kadar pişireceğiz. beş dakika erimesini bekleyeceğiz. Ve ben e, salyalanmaması için limonu da bu aşamada döküyorum. Limonunu şimdi döktüğüm zaman fazla salyalanma olmayacak. O yüzden e, ilk önce bütünken yıkıyorum. Hem salyalanmıyor hem tozu içine kaçmıyor. Bu da bir püf noktası. Evet, şimdi beş dakika bekleyeceğiz. Evet, domateslerimiz erimiş. Şimdi bamyalarını ekleyeceğim. Güzelce karıştırıyoruz. Fazla karıştırmak istemiyorum salyalanmasın diye. Yavaş yavaş. Şimdi bu biraz sararacak. Sararana kadar kendi suyuyla altı kısık bir şekilde ağzını kapatacağız. Böyle kendi suyuyla sararmasını bekleyeceğiz. Evet, şimdi bakıyoruz. Bamya kendi suyuyla kavrulduktan sonra tuzunu ve suyunu ilave edeceğiz. Evet. Tuzunu da ilave ediyoruz. Yarım saat yumuşayıncaya kadar pişmesini bekliyoruz. Yarım saat sonra bakarız. Yumuşadıysa altını kapatıyoruz. Orta dereceli ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Evet, bamyamız pişmiştir. Evet, pişmiş. Şimdi servis tabağına alabiliriz. Evet, tavuklu bamyamız servise hazır. Kanalımı beğenip yorum yapmanızı ve abone olmanızı bekliyorum.